Amacıyla size bir öneride bulunmaya karar verdi.
Dostluğumuzu pekiştirmek amacıyla mı?
Evet majesteleri.
Peki bunu nasıl yapmayı düşünüyor acaba?
İmparator Hazretleri Şilla'nın sık sık saldırıya uğramasının sebebini araştırdı ve tahtta kadın bir hükümdar bulunmasının komşu ülkelerin Şilla'yı küçümsemesine yol açtığını tespit etti efendim. Bu duruma hemen bir son vermek ve Şilla'yı korumak için de bir teklifi var. Akrabalarından birini Şilla kralı yapmayı ve ayrıca Şilla'ya asker göndermeyi öneriyor. Bizi de bu konuyu tartışmak için buraya gönderdi majesteleri.
Muhafızlar Komutanı Alçon.
Buradayım efendim. Emirlerinize hazırım majesteleri.
Bu adamları hemen Çovon salonuna kapatın. Efendi Çunçu, siz de diplomat Jovi'yi hemen Tang'a gönderin. Bu sözler gerçekten de Tang İmparatoruna mı ait yoksa bu adamlara mı? Bundan emin olmak istiyorum.
Emredersiniz majesteleri.
Biz buraya Tang İmparatorunun temsilcileri sıfatıyla geldik. Bize nasıl bu şekilde muamele edebilirsiniz?
Bunlar imparatorunuzun sözleri ise o zaman Tang'la ittifakımızı sona erdirip bütün diplomatik ilişkilerimizi keseceğim.
Ha?
Ama eğer sizin sözlerinizse vatana ihanetten ölüm cezasını hak edeceksiniz. Muhafızlar Komutanı Alçon,
Emredin efendim.
konu açıklığa kavuşana kadar elçiler ve yanlarındaki bütün heyet Çovon salonunda gözaltında tutulacak. Anlaşıldı mı?
Evet majesteleri. Hemen götürün onları.
Bırakın. Bırakın beni. Majesteleri, bırakın beni majesteleri.
Bırakın beni!
Yanlış yapıyorsunuz.
Bırakın bizi!
Buna hakkınız yok.
Bunu yapamazsınız!
Majesteleri. Bırakın beni.
Haksızlık bu!
Bırakın beni. Buna nasıl cüret edersiniz? Buna hakkınız yok.
Siz ne hakla Tang İmparatoruna böyle hakaret edersiniz?
Buna hakkınız yok.
Hadi ne duruyorsunuz? Çabuk götürün onları.
Bırakın diyorum size. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Bırakın bizi! Buna hakkınız yok!
Bunu çok kötü ödeteceğim size.
Bırakın dedim!
Bırakın. Bırakın beni.
Bu ne cüret?
Bunu yapmaya hakkınız yok.
İmparatorumuza hakaret ediyorsunuz!
Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksiniz.
Kapıları kilitleyin. Gözlerinizi üstlerinden ayırmayın.
Buna hakkınız yok. Tang İmparatorunun elçilerine böyle davranamazsınız.
Kadın hükümdarınızın niyeti Tang İmparatorluğu'yla savaşa girmek mi?
Rütbesi ya da mevki ne olursa olsun hiç kimsenin kesinlikle bu kapıdan içeri girmesine izin vermeyeceksiniz. Anlaşıldı mı?
Majesteleri, sergiledikleri davranış gerçekten de affedilmezdi. Ama önce bütün ihtimalleri değerlendirmeniz gerekmez miydi?
Evet majesteleri. Ne de olsa elçilerin bazen böyle rahatsız edici tarzda konuşmaları pek de alışılmadık bir şey değil.
Tang İmparatorluğundan asker istemeye hazırlandığımızı da unutmayalım. Bu sorunu sessiz bir şekilde çözemezsek sınırlarımızda daha büyük tehlikeler doğacak.
Biliyorum. Zaten bu konuda görüşmeleri başlatmıştım bile. Bu tür pazarlıklarda kural, tehdit unsurlarını akıllıca belirlemek ve çıkarlarımıza uygun şekilde kullanmaktır. Eğer ben elçinin sözlerine aynı şekilde karşılık verseydim, onların tuzağına düşmüş olacaktım. Karşı tarafın açtığı bir konuyu asla tartışmaya çevirmemeliyiz. Bu arada merak ettiğim bir şey var.
Neyi merak ediyorsunuz?
Size karşı neden bu kadar saldırgan bir tarzda konuştuğunu mu majesteleri?
Diplomatik ilişkilerde işe yaramayacak tek bir kelime bile kullanmamak gerekir. Ama onlar bütün mahiyetimin önünde bana çok kaba bir dille hakaret ettiler.
Belli ki Şilla'dan çok büyük bir şey almak istiyorlar. Niyetlerinin ne olduğunu bir an önce öğrenmemizde yarar var.
Aslında majesteleri tahmininde yanılmıyor. Elçiler bizden Kokuryo'ya karşı askeri destek sözü istemek için geldi. Bu arada Tang İmparatoru gerçekten de o sözleri söylemiş.
Öyleyse majesteleri elçilerin niyetlerini hemen anlamıştı.
Evet.
Oo.
İyi ama yine de elçileri hapsettirmesi bence hiç doğru olmadı.
Bence de. Bu yüzden de bir an önce elçilerle temasa geçebilmenin bir yolunu bulmak zorundayız.
Güvenlik servisinde ya da Savaş Bakanlığı'nda olsalar kolaydı. Ama muhafızların komutanı Alçon ne kandırılabilir ne de satın alınabilir.
Yine de böyle elimiz kolumuz bağlı oturamayız. Bir şeyler yapmak zorundayız.
Rüşveti kabul mü edelim?
Elçiler muhafızlara rüşvet teklif edecek olursa kabul edin. Ama sonra attıkları bütün adımlardan haberdar olmak istiyorum.
Elbette. Büyük ihtimalle Şilla'daki tanklı tüccarlarla temasa geçecekler.
Ama kesinlikle benimle görüşmelerine izin vermeyeceksiniz.
Zaten sizinle görüşebilmeleri için resmi olarak talepte bulunmaları gerekiyor, değil mi?
Evet. Önce Şilla'ya gelmelerinin gerçek nedenini öğrenmeye çalışacağız.
Peki ya sonuna kadar direnirlerse? O zaman ne yapacağız?
3 günden fazla direneceklerini sanmam. Başlarına gelenler hem kafalarını karıştırmış hem de onları çok korkutmuş olmalı.
Evet. Bence de çok kısa bir sürede istediklerinin ne olduğunu ortaya koyacaklar.
Şimdi ne yapacağız?
Onların bizimle temasa geçmesini bekleyeceğiz.
Tavrından anladığım kadarıyla kraliçe yetkilerini kimseyle paylaşmak niyetinde değil. Bu yüzden de bence imparatorumuzun Şilla'nın askeri desteğini sağlama emrine yerine getirebilmemiz pek de kolay olmayacak.
Şimdilik yapacağımız tek şey beklemek.
Kahretsin.